Ben Ayson Karabak. Nerede ne yenilir? Hadi gelin birlikte bakalım. Sevgili dostlarım, acıktığınızda sizi Ataköy 3. 4. Kısımda çarşıya davet ediyorum. Özsaray İskender kebapçımız var. Özellikle pide, doner, İskender, lahmacun yemek istiyorsanız buraya gelin. Sevdiğimiz, güvendiğimiz mekanları siz değerli dostlarıma, okul arkadaşlarıma, kardeşlerime, dernek başkanlarıma özellikle bilmesi için söylüyorum. Burada park sorunu yok. Burada bir misafirperver gibi karşılayan arkadaşlarımız var. Annesini karşılar gibi, babasını karşılar gibi karşılıyorlar. 2, lezzetli yemekler var. 3, ekonomik fiyatlar öyle uçuk değil. Ben tüm dostlarımızı buraya davet ediyorum. Geldiğinizde grup yaparsanız, gelirseniz ben de gelir size bir haber yaparım. Bu da bir anımız olsun, ortak hikayemiz olsun.
Bulgur pilavı.
La oğlum oraya.
Şef. Şef. Şef, bulgur pilavı başka?
Et sote.
Evet, bulgur pilavı et sote buyurun.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.